Arkadaşlar.
Bugün ben araba oyunu çekiyorum. Bakın sessiz. O yüzden ne yapacağım? E, anam. Açacağım. Aç. Aç. Anam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen bu arada e, sessiz olabiliyor. O yüzden e, bakın sesli. Bakın şuraya böyle gideceğiz. Bakın arkadaşlar arabam gördüğünüz gibi kırmızı ya.
Bu öbür.
Bak boyadım. Bakın şimdi mavi rengini göstereyim size bir. Aslında böyleydi. Ben ama şimdi şunu da yaz. Aa, dur. Maviyi açacağım arkadaşlar. Çünkü bazen şey olabiliyor. Aa, dur. Nasıl da?
Rüzgar bu senin videon.
Hadi başlatıyorum. Ve başladı. Yarışı başladı arkadaşlar. Özellikle şimdi. Şimdi bu oyunu göstereyim, anlatayım. Bakın şimdi burada yarışacağız. Kim kazanırsa yıldız gelecek. Hadi başladım. Bakın çubuğu açtım. Hızlı gidiyorum. Hadi bakayım yapıştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Ne yapıyorum? Video çekiyorsun baba ya.
Aferin size. İki dakikayı geçmişsin Zeynep.
Niye?
Olmuş mu?
Çünkü iki dakikanın fazla olmasın.
Niye?
Oldu mu?
Bakayım bir. Yok. Evet olmuş.
Bekle Rüzgar.
Hmm.
Dur.
Hı.
Ben burada.
Tamam bas.
Bay bay.
Tamam bas.